Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte on bir pick paketi için karşınızdayım. Bu da bizim ayrı bir serimiz biliyorsunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen bu on bir X, e, serisine geçelim. E, daha önce bir bölü dört seksen bir artı nadir altın oyuncu paketi açarken, e, gelen yenilik ve güncelleme ile birlikte artık bir bölü üç seksen iki artı nadir altın oyuncu paketi açacağız arkadaşlar. bir bölü üç seksen altı artı nadir altın oyuncu paketimiz de hala mevcut. Onlardan da günde üç tane alabiliyoruz. <clears throat> Şimdi ilkinden seksen beş çıkarttık. İkinciden seksen dört geliyor. bir seksen dört daha çıktı. Buradan seksen üç çıkıyor. <clears throat> seksen altıyı alıyoruz arkadaşlar. seksen beş Russo'yu aldık. Ve son bir bölü üç seksen iki artı nadir altın oyuncu paketimiz. Şimdi bir bölü üç seksen altı artı paketlere geçiyoruz. Buradan bir T O T S gelir mi? Evet. Çağırdık ve geldi. Bundan gelmez ama bir sonrakinden de bir T O T S isteyeceğiz. Buradan da geldi. Şut. İsmi bir değişik. O zaman buradan şut geliyor, evet. <clears throat> Ve son pick paketimiz arkadaşlar. Buradan T O T S gelecek. Takas çünkü bayağı parladın ama bu parlamaya böyle kötü oyuncular atmasaydın keşke. Evet arkadaşlar, on bir pick paketi açılışımızda toplamda üç tane T O T S çekiyoruz arkadaşlar.
Hazır buraya kadar gelmişken de bir iki tane paket açalım. Her seferinde elimize ayağımıza dolanacak tekli paketleri hızlıca açıp eğer satılabilirse satışa, değilse kadroya ya da kadro kurma alanına gönderelim arkadaşlar. Şimdi dört tane T O T Week paketim var. Onları açalım. seksen beş üstü bir oyuncu. seksen sekiz Modric. Haftanın oyuncularını açıyoruz bu arada. <clears throat> Baribo geldi arkadaşlar. Amiri seksen beş. Visca seksen beş. Küçük Elektrum oyuncu paketini açıyorum. seksen ikiye beş paketi açalım. <clears throat> seksen üçe iki paketi açıyoruz. seksen dörde iki paketi açıyorum. Şimdilik açacağım paketler bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.